Herkese selamlar, herkese merhabalar. Yılın sonuna doğru geldik şimdi 14'ünde 15'inde zaten bir nevi Fed'in kararının olduğunu biliyoruz ki zaten çoğu insan da çoğu balina da zaten bir nevi USD paritesini döndürmüş diyerekten zaten neyi bekliyorlar? 14'ünü ya da 15'ini zaten bekliyorlar. Şimdi herkes zaten bir nevi manipüle ediyor mesela yok 8 Aralık'ta şöyle böyle olacak diyerekten ama şöyle baktığımız zaman zaten 14'ünde 15'inde yani neler olacak diyerekten zaten şunları söylemek istiyorum. En azından Shiba Coin açısından şu anda dolu dolu zaten haberler başlıklarıyla zaten konuşacağız bunları ama şöyle genel olarak Bitcoin'den konuştuğumuz zaman arkadaşlar Mayıs ayında mesela 2021 Mayıs ayında şöyle bir algı yaşandı. Yani ayı sezonuna giriyoruz diyerekten bir algı. Mesela bu algı nerede kırıldı diye soracak olursanız arkadaşlar 21 Mayıs'ta bunları zaten aynı grafiği şu anda da görebiliriz. Mesela 2017'de 21 Aralık'ta da arkadaşlar ayı sezonuna bir nevi geride bırakarak 22'sinde de mesela ne oldu? Tekrardan bir boğa sezonuna koşusunu yaptık zaten. Ve bu piyasada her zaman bu şekilde manipüle edilip bu şekilde bir nevi spekülasyonlar yani vurkaçlar her zaman oluyor. Yani her zaman bir algı oluyor ama her zaman kazanın da içeride kimin olduğunu biliyoruz zaten. Al sat yapan insan 2 vurur 3 vurur diyerekten 4. inan vuramadığını zaten her zaman bir Fed'in kararı ortada bir buluşan her zaman bir mesela Elon Musk yok çok enerji yiyor yok maskısı olaraktan zaten her zaman bu algı yaşıyor ama şu anda dostlarım bizim ne yapmamız gerekiyor diye konuşacak olursak yani en azından Shiba Coin açısından konuşmak istiyorum. Şimdi genel olarak şimdi Bitcoin açısından konuştuğumuz zaman zaten önümüzde Fed'in kararı var. Bakın bunları biliyoruz. Şimdi ufak bir baskı oradan dönebilir diyerekten söylemek istiyorum ama zaten 2 gün önceden baktığımız gibi Fed'in başkanları zaten şöyle bir açıklama yapmıştık. Yani genel olarak hani bu faizler artacak mı açmayacak mı, en azından bunun bir konuşmasıyla arkadaşlar direktmen ne oldu? Kripto paralarda çok fazla bir düşüş yaşamadı. Mesela tekrardan bu düşüş yaşaması yok bu hack durumlarından falan filan bir nevi aslında zarar gördü ama şu anda baktığımız gibi zaten Bitcoin'de arkadaşlar piyasa değerinden şu anda 924 milyarlık bir piyasa değerinin olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde mesela Shiba Coin'e baktığımız zaman hani genel olarak artık önümüzde artık bizi ne bekliyor? Hani bunları konuşmak daha mantıklı. Çünkü ben arkadaşlar bu Fed'in kararından sonra en azından aynı grafiğin içinde olduğumuz için şunları söylemek istiyorum. Şimdi önümüzdeki haberleri ev ayrı zaten bahsedeceğiz ama şimdi şunlardan bahsetmek istiyorum. Bu grafikle alakalı ve haberlerle, açıklamalarla bir şekilde bahsedeceğiz bunları ama şöyle baktığımız zaman zaten her zaman 22 Aralık'ta her zaman dönen bir piyasa var ve aynı grafiği de şu anda da izliyoruz ve şu anda izlediğimiz mesela olayın aynısını defalarca söyledik ama şundan bahsetmek istiyorum aslında. Madem herkes uzun vade bekliyor, madem bu projeye güveniyor, şimdi zaten merkeziyetsizlikten yani DeFi projesinden çıkacağız. Madem önümüzde çok güzel projeler var, madem elimizde de Shiba Coin tutuyoruz, sonrasında neler yapalım? Bakın madem uzun vade bekliyoruz ama portföyümüzde neden yatıyoruz? Neden ek gelir böyle her ay sonunda böyle gelirler mesela gelirler böyle elimizde böyle paralar cebimizde karlar görmeyelim diyerekten bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve herkese en az elinizde 10 milyon Shiba Coin olsun diyerekten 2, 3, 4 aydan beri söylüyorum ama neden? Yani elinizde Shiba Coin varsa diyerekten bunları söylemek istiyorum ama arkadaşlar bakın bunlar inanılmaz derecede önemli. Gerçekten de bastıra bastıra söylüyorum, çok önemli. Çünkü ben aldığımda hiç düşünmeden arkadaşlar bu NFT'ye 1500 dolar vermiştim ve şu anda 631.000 TL, 631.000 TL yaptı arkadaşlar. Tam böyle fiyatını söylüyorum artık. Çünkü 18 Ethereum'a bedeldi bunun fiyatı. Tekrardan şöyle söylemek istiyorum. Şimdi siz elinizde Shiba Coin varsa mesela burada hem stake işlemi yapabilirsin. Bak Binance'da da stake işlemi yapabilirsin. Hani komisyonsuz bir şekilde. Ama şimdi bu ERC20 kodundan da bak apayrı o kadar konuşulacak şeyler var ki bu ERC20 kodundan da artık atıp kendi arkadaşlar gaz ücretimizi düşürecek. Ama sen MetaMask'e geçersen, Coinbase Pro'ya geçersen, ama benim düşüncem arkadaşlar Coinbase Pro'ya geçmek daha, çünkü daha mantıklı. MetaMask'e geçtiğin zaman daha fazla komisyon ücretleriyle karşılaşabilirsin diyerekten söylemek istiyorum ama mesela oraya aktardığın zaman mesela biraz fazla gaz ücreti kesiyor. Ama biliyorum Shiba Coin'de mesela Shibarium'da olduğu zaman arkadaşlar gaz ücretleri mesela ne olacak? Sıfıra indirecek. Tamam ama şu an ne yapalım? Bakın arkadaşlar. Direktmen Coinbase Pro'ya aktardığın zaman ondan sonra ne yapıyorsun? Direktmen cüzdanını Shiba Swap'ta bağlıyorsun. Bağladığın zaman direktmen bunlar bağlanıyor, tamam mı? Direktmen orada senin bir tane cüzdanın oluşuyor, tamam mı? Bu cüzdanda arkadaşlar Bone, Liz, Rios, Xship, yani bu altcoin'ler birleşiyor. Tekrardan ben şu anda Rios yapıyordum, List yapıyordum ama artık sadece List yapıyorum. Çünkü List yaptığım zaman ne oluyor mesela? Benim direktmen NFT'mi mesela List'le alabiliyorum, Ethereum'la alabiliyorum. Aslında şöyle kapsamlı, o kadar kapsamlı ki hani son 6 ay önceden arkadaşlar, son 2020'de başladığında bunlar hiç önemli değildi. Ama son 6-7 ay içinde çok popüler olmaya başladı. Çünkü vergi sistemiyle alakalı, vergiyle falan da uğraşmıyorsun NFT'yi aldığın zaman. Çünkü şimdi o kadar önemli ki tamam bir değeri olabiliyor, tamam bir tane oluyor ve takas oluyor, bunun farkındayım ama mesela şöyle oluyor. Mesela sen bunu nasıl satacaksın? Adamlar burada teklif sunuyor, tamam mı sana? Eğer o teklifini kabul edersen, direkt onaylarsan onu satıp senin cüzdanına direktmen ne oluyor? Ethereum'lar bağlanıyor. İstersen o yani neye göre sattığına bağlı ama dediğim gibi arkadaşlar şu anda NFT'nin gelmesini ne şekilde bekleyelim? Yani NFT'ler geldiği zaman neler olacak? Şimdi 2000'i gitti diyerekten söylüyorum. Tekrardan 8000'i kaldı. En azından mesela 3000 gelecek şu anda. 3000 kapıda Aralık ayında gelecek. Mesela bunun geldiği zaman bile bir pasif balina olsa bile içeri gelecek yani, anladın mı? Aktif bir şekilde durur zaten. Swap işleminde bunu gördüğü zaman duracağına inanıyorum ama şöyle söylemek istiyorum artık. Şimdi bu pasif olsa bile bu adam NFT'ye direktmen gelecek. Yani buradan alacak. Çünkü adam NFT'nin ne kadar önemli olduğunu anladı artık. Hani bu içeriden çıkan balinalar da aynı şekilde. Yani sattıkları zaman mesela çok gelirler elde ediliyor. Çünkü Shiba Coin'in çok fena bir şekilde artık popüler olduğunu biliyorlar. Çünkü mesela bir coin'in yükselmesi adına ne oluyor arkadaşlar? Talebin, yani bu kadar insanın, bu kadar arzın oraya yüklendiğini biliyorlar. Yani NFT de geldiği zaman bu bir talep oluyor. Bu bir ilgi oluyor. Yani o yüzden şu anda kapımızda 3000 gelecek. Ondan sonra 5000 gelecek ama Aralık ayında 3000 geleceğini biliyoruz. Ki bu da geldiği zaman aslında bizim için bir nevi imkan. Bunları söylemek de aslında kimse söylemiyor. Çünkü ben söylüyorum ki ben yaptım. Şu anda Türkiye'de belki bir tek ben yapmışımdır diyerekten zaten bunları söylüyorum ama şimdi Shiba Burn'ü sayfasına baktığımız zaman arkadaşlar fark ettiyseniz 1000 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1000 bin yakınlar oluyordu. Ama şimdi arkadaşlar öyle değil. Çünkü payment aşaması o kadar gelişti ki, yani yakım mekanizması o kadar gelişti ki, yani bu potansiyelin içinde artık sürekli sürekli 10 milyon, 10 milyon, hatta az önce arkadaşlar 7,5 milyonluk Shiba Coin yandığını gördüm gerçekten de ve bu işlemler fark ediyoruz ki bu ödeme yöntemleri 500'ün üzerinde şu anda. Yani 500 tane şirketle, yani mağazayla, siteyle bir şekilde bilindik bir yerle ödeme yöntemi olarak kabul edildi. Şimdi bunun olması aslında şöyle baktığımız zaman 2020'ye böyle götürdüğümüz zaman zaten bir yılın içinde %71 milyonluk bir artış yaşandı. Kasım ayında aynı şekilde 2 milyarlık Shiba Coin'in yandığını biliyoruz ama Benim her zaman söylediğim bir şey var kendime de en azından. Şimdi bu ödeme yöntemlerini bunları böyle bir kenara bırakıp böyle sıkıştırıp bunlar böyle olsun diyerekten beklemek. Ama 2020 yılının dostlarım ben kendi adıma Shiba Coin yılının olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir nevi içeride bir oyun parkı dönüşecek. Mesela Metaverse'de olduğu gibi Sanda herkes böyle uzaylı olarak bakıyor, tamam mı? Bu proje gelişir mi diyerekten herkes söylüyordu. Sand, Mana yani Enjin bu projeler neden gelişsin diyerekten herkes mesela uzaylı olarak görüyorlardı, tamam mı? Ama bir şekilde şöyle baktığımız zaman zaten bu projenin startını verilmesi insanlar açısından ne kadar önemli olduğunu biliyor. Ve Mana da mesela aynı şekilde, diğer coinler aynı şekilde çok dertli. Neden dertli? ERC20 kodundan Ethereum alt tabanlı olduğu için dertli. Ama bizim dostlarım bu sıkıntıdan artık böyle giderip en büyük projenin aslında Shibarium olduğunu unutmamamız lazım. Neden? Çünkü yüksek gaz ücretlerinden fazla bir şekilde zaten sıfıra inecek. Daha özellikle de daha var. Yani şöyle baktığın zaman şimdi bu adamlara güvenelim mi? İçerideki adamlar kimler diyerekten soracak olursanız arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi 10 katlık paralar yapıldığı zaten her zaman destek direncini, dirençlerini, bantlarını her zaman söylemiştim. Desteği direnci her zaman söylemiştim. 989 bandını kırmadan yani bizim artık isterse Bitcoin 100 bin bandına gelsin ama 989'u kırmadan bu işlemler olmaz dediğim band 58 bandı şu anda, yani bariz belli. Ben her zaman buna inanmışımdır dostlarım. Buna inanarak da devam ediyorum. Yani bir adam gerçekten de buna aylarını veriyorsa bir şekilde böyle hani bunu beklediği şeylerin de böyle üzerine mesela ben NFT bekliyordum Temmuz ayından beri de daha neler neler bekliyordum. Swap işleminin gelmesini de bekliyordum ki bunu basa basa zaten bunlar işlemlerin ne kadar önemli olduğunu Temmuz ayından beridir. 5-6 aydan beridir dostlarım. Bunları söylüyorum, söylemeye devam ediyorum. Katılan insanlar zaten orada bir şeyler yazmıştım. Orayı daha iyi bilirler. Yani yazdığım fiyatı mesela etkisini daha iyi anlayabilirler katılan insanlar. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Şimdi ben içeride gezinen projeleri, içerideki adamları, içerideki oyuncuları böyle hemfikirim. Çünkü sürekli sürekli Shiba Coin'in böyle yorumlarını, sürekli sürekli Shiba Coin'in başlıklarını, haberlerini sizlerle birlikte okuduğum için arkadaşlar burada hemfikirim olarak diyerekten düşünüyorum ki zaten soru işaretleri sizin kafanızda çok fazla. Bunları zaten böyle hep birlikte zaten bu kafamızdaki fikirleri artık yani düşünceleri hep birlikte atıyoruz. Çünkü benim önümde de şu anda çok beklediğim projeler var. Mesela NFT bekledim. NFT'nin şu anda 3'te 1'i geldi. Yani demek istediğim 2000'i gitti, 3000'i gelecek, 5000'i tekrardan gelecek ama her neyse. Şu an önümüzde mesela Kraken'i bile 5 aydan beri bekliyorlar. O yüzden zaten hemen haberiyle birlikte yükseldi. Şu anda bak onun sadece bak potansiyeli olmasa bile, içeriden alımlar yapılmasa bile şu anda insanlar 5 aydan beridir bir bekleyişi vardı. Kraken'e girdiği zaman olaylar bir şekilde değişecek diyerekten yani orada 1 milyon dolarlık alım yapılsa bile insanlar bunun algısı zaten her insanda da olduğu gibi yani bir algı, yani bir istek, yani bir ilgi, bir talep. Yani her zaman insanlar oraya yüklenmesinin bu amacı zaten. Twitter'a TT olduğu zaman da piyasanın mesela fazla bir şekilde yükselmesi bundan kaynaklı. Yani demem o ki şu anda önümüzde oyun platformu var, Shibarium var, Shiboshi var, Shibarium var dediğim gibi Skynet var. Daha çok fazla işlemler var She diyerek giderekten. Dediğimiz gibi She Coin gelecek, She Token, T Token gelecek. Bu işlemler daha fazla gelecek. Çünkü herkes bunu bekliyor. Şimdi 1 milyonluktan 1 milyon 100 bin hatta bir holders var şu anda uzun vade tutan var. En azından şimdi bu kadar insanın bu kadar şeye yani bir nevi referans gibi olması, aslında bu kadar ödeme yönteminde referans olması dediğim gibi her an mesela bu algıyı bu projelerde olduğu zaman bu kadar insanın gerçekten de doğru orantılı bir şekilde gideceğini biliyoruz ama bu şimdi içeride kimler var kimler yok arkadaşlar. Şimdi Eğer ki ben şuna inanıyorum, bu Ar-Ge sisteme, yani bu kadar Ar-Ge'ye, yani bu kadar Shiba Coin bu projesine bu kadar milyarlarca dolar ödendi ve bu işlemler gerçekten de rayına girsin. Yani ben mesela arkadaşlar güveniyorum. Binance da güvendi de soktu zaten. Coinbase Pro da güvendi, VDVL da güvendi, eToro'da güvendi. Çok fazla mesela borsadayız şu anda. Çoğunu mesela aldık, gerçekten de azı kaldı demek istiyorum. Yani çoğu yani yarıya borsaya da tabii ki girmedik. Mesela şöyle baktığımız zaman zaten bu borsalarda güvenmiş ama bu oyun aşaması olduğu zaman, bu projeler olduğu zaman bana daha çok güven verecek ki ERC20 koduna da zaten güveni verdi. Aynı şekilde Certe'ye de. Certe'ye güveni verdiği zaman zaten bu işlemlerin olacağını defalarca söylemiştim ama zaten dediğim gibi herkesin bir algısı var aslında. Şunları söylemek istiyorum. Robinhood'da bir algı ve insanlara merak uyandırıyor. Aa, Robinhood soktuğu zaman gerçekten Twitter'da titi olabilmemiz an meselesi diyerekten buraya vura vura zaten hem insanlar hep zaten hep birlikte zaten bunları söyleye söyle zaten bir hal olduk diyerekten söylemek istiyorum. Şimdi dediğim gibi dostlarım bu haberleri, bu şeyleri beklesek bile olur. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Destekleri, dirençleri bir şekilde konuştuk. Dediğim gibi bunlar olursa, bu haberler bu şekilde olursa oyun platformu çok güzel. Shibarium genel olaraktan zaten merkeziyetimizi kurduğumuz için dostlarım genel olarak çok fazla bir detaydan yararlanacağız zaten. Dediğim gibi en azından sadece bunları beklesek bile bizim için zaten güzel bir şey olacak diyerekten zaten dostlarım sürekli sürekli söylüyorum. Şimdi herkesin merak ettiği bir soru var. 2022 Mart ayında neler olacak diyerekten bu videoyu buraya ekleyeceğim. Eklemesem bile zaten Türkiye'de en fazla izlenen videomuz arkadaşlar 130 binlik Shiba Coin'in videosu diyerekten o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela en fazla izlenen videomuzu. Sizleri gerçekten dostlarım çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army.